Herkese merhaba. Bugün küçük bir kutu açacağız. Bu kutuyu Furkan Urucan için açıyorum. Furkan Urucan kardeşimiz için açıyorum. Yine mi olmadı diyor. Ümit ediyorum ki bu olacak. Bir adet e, B A F, evet, B A F marka e, uzun süre kullandığım, yani bir sene kadar kullandığım bir e, araç içi telefon tutucum vardı. Ama durduk yere birden tak diye telefonu düşürdü. Bir baktım ki abi kırılmış. Daha iflah olmayacak şekilde, tamir olmayacak şekilde enteresan bir yerden kırılmış ve tuttuğu yere bakınca dedim ki ya bu telefon aslında uzun zaman iyi de tutmuş. Aynen. Şimdi bunu hepsi buradan aldık jet kargoyla ama maalesef çok da jet olmadı. Aynı gün aynı gün e, şey de aldım. Nedir adı? E, P T T A V M'den e, lastik aldım. dört adet araç lastiği. Onlar bundan daha hızlı geldi. Ertesi gün geldi lastikler. Bu iki gün sonra geldi. Ne var burada? Çok sevdiğimiz bir markaya ait, Spigen'e ait veya nasıl telaffuz ediliyorsa e, manyetik e, kart, özür ne kartı? Telefon tutucusu MagFit, yani MagSafe e, destekli. Fakat bunun bir güzelliği var. Kısmetse onu da açınca göreceğiz. Bantları açmadan açmamız mümkün değilmiş. Hepsi buradan aldık, zaten görünüyordu. sekiz yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyatı vardı. Yani fiyat aslında, gerçi B A F'ın, e, yani daha önceden kullandığım B A F'ın tekrar fiyatına baktım bin iki yüz civarlarında. Yani B A F'a o kadar para vereceğine abi Spigen herhalde daha mutlu eder beni diye düşünüyorum. Kutu fetişi olduğu için ben de abi kutuyu güzel bir şekilde şu tırnakları dağılmayacak bir şekilde açmayı çok seviyorum. Şimdi bunun bir güzelliği de şu. E, hem, e, havalandırma menfezine takabiliyorsunuz hem de o çok iyi. Vallahi bak bu kadar güzel, e, halka veren yok. Hem de abi bunun güzelliği şu. Heh, bunun güzelliği şu. Hem de torpidoya oturtabiliyorsunuz. Şöyle esneme payı da var. Yani düz olmayan zeminlere de yapışıyor. üç M bandı var. Bantlı yapışması çok hoş değil ama abi yapacak bir şey yok. Ürün nasıl? Şu, oo, abi çok iyi. Aynen. Vay vay vay. Bak bu, bu mal güzel abi. Aa, böyle de kilitledi. Süper. Evet, bu mal güzel. Ee, bu mal bizi mutlu edecek diye düşünüyorum. Aynen. Şöyle bir açayım bunu. Şunu da göstereyim. Sonra bir de, e, kısmetse arabada da gösteririz. Hmm, çok iyi. Yani hakikaten malın güzel olduğu çok net. Bunu böyle takıyorsunuz. E, şeyde de duruyor. Tam istediğim seviyede. Yani ben biraz böyle, e, şeyde arabanın önünde tutmak istiyorum. Küçük minnak hoş bir şey oldu bu. Şimdi şunu nasıl açacağız? Kitleme şu şekil, açma bu şekil. O zaman şu şekil olmalı. Evet.
Ya bu ses biraz fazla aslında. Epey çıktı. Oturturuz bunu diye düşünüyorum. Şuralar sert. E, Buff'ta buralar biraz yumuşaktı. Gerçi kalkmıştı oralar ama olsun. Şimdi kısmetse bunu götüreceğim. E, nereye? E, şeye takacağız. Arabaya takacağız ve arabada nasıl duruyor bir de ona bakacağız. Şimdi o zaman ben burada videoyu arabaya geçmek için kesiyorum. Evet, az sonra görüşmek üzere. Kutuyu toplarken şunu söylemeyi unutmuşuz. Abi klasik bir kağıt çıkıyor. Fakat bu kağıtlarda benim en çok aradığım şey Türkçe olması. Fakat burada Türkçe yok. Yapıştırma için bir adet e, ıslak ve kuru mendil verilmiş. Şu halkayı göstermezsek olmaz abi. Halka çok iyi. Gel bakayım buraya da. Vay, bu neymiş ayol? Bu da güzel. Evet, bu da hizalama aparatı sanırım. Aynen. Manyetik pozisyon. Pozisyon. Pozisyonu ayarlamak için muhtemel. Şöyle de bir halkamızı gösterelim. Mutlu ve mesut ayrılalım. Evet, halka çok iyi. Yok, çok da iyi değilmiş. Yani sert ama metal değil. Evet, olsun. Ben tekrar dediğim gibi burada bırakıyorum. Arabaya geçeceğim. Sonrasında devam edeceğim. Tekrardan merhaba. Ürünü ben yine havalandırma menfezine taktım. Spigen'i. Bağlantı noktasını görüyorsunuz. Diğer Buff Labs ürününe göre çok rigid, çok harika. on numara bir e, ürün. E, bunu takalı kabaca bir hafta oldu. E, Balıkesir'den Elazığ'a, oradan Erzurum, Adana, Ankara, Balıkesir tekrar. iki üç günde Balıkesir içinde kullandım. E, ne bir düşme, ne bir sallantı, hiçbir şey olmadı. Şu şekilde koyunca e, telefon da çok sıkı tut- tutuyor. Buff Labs e, bayağı bir sallantıda tutuyordu bunu. E, ama bu gayet başarılı. Şu şeysi de güzel. E, yani böyle e, tilt mi diyelim bunu artık. Çok smooth geçiyor. Ne demekse o iyi bir şey herhalde. Şu şekil yapıyorsun abi, bırakıyorsun kalıyor orada. Veya çeviriyorsun. Bu dönüşler falan da çok böyle e, deyim yerindeyse böyle yağ gibi. E, gayet güzel, hoş, on numara bir ürün. İstediğiniz gibi bırakın. Abi bıraktığın an o an e, şeyi bırakıyor. Şu dönemeçleri de iyi. Veya döndürme şeyleri. Şu an en sıkı da hemen hemen. Şu da çok hoş. Böyle dönerken çıt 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 ses çıkarıyor. Gayet hoş, on numara gıcır bir ürün. Kendini bırakması da güzel. Yani mesela telefonu tak diye tuttu. Bırakırken de çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani tutuşu sert olduğundan e, kolay bırakmaz sanıyor insan. Fakat abi şöyle çektiğimde tak diye alıyor. Yine benzer şekilde Şöyle sallıyorum mesela. Bırakmıyor. Ama şu şekilde aldım mı işlem tamamdır. Evet, Furkan kardeşim demişti ki ya hoca bir tane şey bulamadın kendine. E, sonunda bu üçüncü oldu. Bufflabs'tan sonra iki tane ürün almıştık. Geri iade etmiştik. Bu üçüncüsü gayet hoş, on numara oldu. Spigen yine bizi şaşırtmadı veya nasıl telaffuz ediliyorsa kendisine buradan teşekkür edelim firmaya. Gayet hoş, on numara gıcır bir ürün. Eğer böyle bir e, telefon tutacağı arıyorsanız abi ürün güzel. Başarılı ki e, bunu ben gerçi küçük bir ürün sekiz yüz doksan dokuz almıştım. Bunun bir de ekstradan buraya yapıştırılacak bir aparatı daha geliyor. Yani iki tane aparat var e, içinde. Fakat tek bir yapıştırıcı var, o kötü. Şundan da iki tane olsaydı efsane olurdu. Küçük bir ürün için sekiz yüz doksan dokuz T L biraz fazla gibi geliyor sana ama e, o daha önceden aldığım, kullandığım ve telefonla beraber yere düşen, yani şuradan kopmuştu. Bufflabs e, bin iki yüz küsür gibi bir fiyata satılıyor şu an itibariyle. E, ona nazaran çok çok başarılı. E, fiyat o açıdan abi gayet güzel. on numara diyebiliyoruz. Ürün küçük ama yapacak bir şey yok. E, bu buraya yapışan kısmını e, kullanmadım. E, herhalde uzun bir sürede kullanmam. E, belki şundan bir tane daha alıp, yani üründen bir tane daha alıp e, onu buraya yapıştırıp şunu da e, yani bunun bir tane halkasını da ona koyup ikisi bir arada kullanabilirim. Yani şuraya veya şöyle biraz daha gözümün önünde şöyle telefonu şurada tutacak biçimde bir, e, bir tane daha olsa güzel olur gibi. Ben burada bırakıyorum. Üründen memnunum. Almayı düşünen arkadaşlar olursa abi ürün gayet hoş, on numara gıcır. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ee, cihazı da, yani daha doğrusu bu çekimi de Note yirmi Ultra ile yapıyorum. Bu maalesef Rode'un kablosuz kulaklıklarıyla, özür, kablosuz mikrofonuyla hoş çalışmıyor. Dolayısıyla kendi mikrofon sesiyle, e, kaydettim. Şu anda Balıkesir'de güzel bir yağmur var. O açıdan eğer kulağınızı tırmaladıysa affınıza sığınıyorum. E, burada bırakıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.